Hadi bakalım Nurhan Efendi. Mesaiye kalayım mısın kalmay mısın şimdi anlarız. Hani mesaiye kalacaktın? Vay düzenbaz vay.
Sarpişkom, sana çok önemli bir haberim var.
Hayırdır?
Aşkım, sanırım Nurhan Biricik'i aldatıyor.
Ya hayatım böyle iddialar daha önce de ortaya atıldı. Yani hepsi fos çıktı. Adam bildiğin ot ya. Yani bir yanlışınız olmasın.
Bak, akşamları işim var falan diyor ama ben inanmıyorum. Aşkım, sen şunun bir ağzını arayıversen. Ha?
Merak etme aşkım, merak etme. Ben onu bülbül gibi öttürürüm.
Oy, ya ben sen olmasan ne yapardım aşkım?
Oo, sen olmasan ben ne yapardım ha?
Ya hayır, asıl sen olmasan ben ne yapardım?
Aa, sen olmasan.
Ya sen olmasan?
Sen olmasan.
Sen olmasan, sen olmasan, sen gıdıklarım, gıdıklarım.
Sen olmasan. Sen olmasan.
<laughs>
Nurhan Bey mesaiye kalıyor ama nasıl mesai Allah bilir. Eh Nurhan, ben de bunun hesabını sana sormam mı? Ya Serpil, bu oğlan gizli gizli dolaplar çeviriyor diyorum sana ya.
Hayatım sen daha önce de yok yere ortalığı böyle karıştırdın.
Ya daha önce elimde delil yoktu, şimdi var. Bana diyor ki mesaiye gideceğim. Ben de onu takip ediyorum, bakayım başka yere gideyim.
Bak negatif düşünüyorsun. Pozitif düşün, pozitif olsun hayatım, akışına bırak.
Ya arkadaş ben diyorum ki bu oğlan yalan söylüyor, sen hala diyorsun ki pozitif düşün ya. Bu oğlan kızımızı da beni de aldattı.
Neyse dernekten aradılar. Karadeniz'de iş adamları gecesinde açılış konuşmasını senin yapmanı istiyorlarmış.
Ne derneği ya? Yılmaz Bey yapmayacak mıydı konuşmayı?
Rahatsızlanmış, yapamayacakmış.
Ne dersin? İdris Bey hasedinden çatlayacak. <laughs> Ne kadar zamandır bu konuşmayı yapmak için uğraşıp duruyor. Şimdi beni kürsüde görünce bordosuz mavi gibi kalacak.
Zengin kız fakir oğlan her Devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.